Evet, selamlar. Bugün ee, başlıkta da gördüğünüz gibi Northgard isimli oyunu oynayacağım. Şimdi Northgard bir strateji oyunu. Buradan da anladığınız üzere, anlayacağınız üzere. Şimdi bugün bu Northgard'ı sizinle beraber oynayacağız. Öncelikle oyunumuzun herhangi bir senaryosu yok. Bunu baştan söyleyeyim. Ee, bir strateji oyunu ve böyle gördüğünüz gibi Viking diyarları gibi yerlerde geçen bir strateji oyunu. Böyle aynı Clash of Clans mantığıyla. Neden Clash of Clans dedim? Çünkü çok e, ünlü bir oyun aslında Clash of Clans, herkesin bildiği ve köyümüzü geliştiriyoruz, düşmanlarımızla savaşıyoruz ve e, oyunun bize verdiği görevleri yapıyoruz. Ayrıca köyümüzdeki insanların mutluluğunu da sağlamaya çalışıyoruz. Ee, mesela gördüğünüz gibi burada yiyecek depomuz, odun depomuz, para depomuz, burada mutluluk göstergemiz, ihtiyacımız olan her şey var. Nüfus, askerler veya diğer şeyler, ben hepsini oynayarak kısa bir sürede anlatacağım, öncelikle söyleyeyim size. Ee, şimdi gördüğünüz gibi pek mutlu değiller şu anda benim insanlarım. Mesela neden mutlu değillermiş? Gördüğünüz gibi e, burada eksi bir daha iyi evler istiyoruz. Eksi bir daha iyi bir köy merkezi istiyoruz gibisinden isteklerle bulunmuşlar. Mesela köy merkezimizi geliştiremiyoruz. Neden? Bu taşımızdan yok. Madencimiz yok. Böyle her şey aslında birbirine bağlı. Ne kadar malzeme üret, o kadar geliştir. İnsanlar o kadar mutlu olsun. Daha iyi savaşsınlar, daha iyi üretsinler falan. Ee, aynı zamanda insanlarınız ölebiliyor da. Ee, eğer mesela açlıktan ölebilirler, yakacak olmadıkları için soğuktan ölebilirler falan. Burada bu mouse'umun gösterdiği yerde gördüğünüz gibi çiftçi, yani bütün köyümüzdeki herkesin görebiliyoruz. Bir tane tüccarımız, bir tane bilgemiz, bir tane çiftçimiz, üç tane oduncumuz, on bir tane köylümüz ki köylülerin amacı böyle e, yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi meyve topluyorlar köylüler. üç tane de savaşçımız var. Aynı zamanda savaşçıların da farklı çeşitleri olabiliyor. Buradan ziyafet düzenleyerek mutluluk kazandırabiliyoruz. Mesela ziyafet düzenleyelim. Gördüğünüz gibi mutluluklar ikiye çıktı. Bir sonraki köylü yazıyor burada. E, mutluluk ne kadar artarsa o kadar hızlı nüfusumuz artar. O yüzden e, mutluluğumuzu yüksek tutmaya bakın. E, diyeyim ben size. Böyle oyunda aslında anlatacak çok da bir şey yok.
Burada izcimiz e, var mıydı bende izci? Benim izcim yok sanırım şu anda. Evet, benim izcim yok. Eğer izciniz olursa böyle yeni topraklar keşfedebiliyor. Ama bu topraklara e, sizi almanız için öncelikle orada herhangi bir düşman varsa, sadece düşman askerleri değil. Mesela kurtlar olabiliyor. Değişik şu Draugr dediğimiz yaratıklardan olabiliyor. E, bunlardan öncelikle temizlemeniz, sonra orayı kolonileştirmeniz lazım. Hepsini yaptıktan sonra kendi toprağınıza katabilirsiniz. Ee, mesela burada üstte şikayetler gözükebiliyor. Mesela diyor ki şu anda burada çalışan herhangi bir klan üyesi yok. Ben buradan herhangi bir köylüyü alıp buraya tıklarsam, böyle götürürsem, ya da sen gel. Şöyle, tamam. Mesela bu artık hekim oldu gördüğünüz gibi. Bu mesela şu anda savaşçıyı iyileştirmeye başladı. üç savaşçımızdan birini iyileştirmeye başladı gördüğünüz gibi burada. Kendi kendine iyileştiriyor. Aynı zamanda ticaret falan yaparak bunları arttırıyorsunuz. Bunları madenciler buluyor. Demir ve taşları madenciler buluyor. Bakın mesela bazen de böyle klan liderleriyle böyle e, iletişim kurabiliyoruz. Mesela ben bununla iletişim kurdum şu anda. İstersem mesela istediğimi yapabilirim. İstersek müttefik olabilir, diğer klanlara savaş açabiliriz. İstersek e, ben buna savaş açabilirim. Bunun topraklarını ele geçirmek için. Ya da hiçbir şey de yapmayabilirim. Böyle komşu komşu dolaşabiliriz. Ondan sonra aslında bakın mesela buraya geldiler ve burayı kolonileştirdiler. Bu Lamont şey. Zaten benim toprağım değildi, sıkıntı yok. Mesela o toprak, bu toprak bu anda şu anda bu e, Lamont klanının, yani Keçi klanının bu toprak, mesela şu toprak, buralar hep artık Keçi klanının, daha topraklarda devam ediyor bu arada buraya. Ben mesela buraya saldırırsam Lamont klan, klanlarına, Keçi klanına savaş açmış olacağım ve burada gördüğünüz gibi mesela asker var burada. Burada bir savaş şefi var. Bunlarla e, aynı zamanda sadece onlar da değil, sadece krallıklar değil. E, başka gördüğünüz gibi başka savaşçılar da, başka düşmanlarımız da var yani. Örneğin bu devler. E, mesela bakın bu mavi klanın izcisi bu büyük ihtimalle. Evet, mavi klan izcisi mesela buradan bu toprakları araştırıyor şu anda. Ee, Yani çok eğlenceli bir oyun. Tavsiye ederim size de. Aynı zamanda mesela ne diyor bize? Yiyecek depoların tamamen doldu. Daha fazla depo inşa etmelisin diyor. Mesela burada da aynı şekilde çalışan herhangi bir klan üyesi yokmuş. Mesela bunu yağma yaparak bunlar altın, ya altın dediğim para, gö-, gösterdik bilgi, şan getirebiliyor. Ben mesela buradan aldım bir köylü, buraya Viking olarak atadım. Mesela hatta bölgeyi de geliştirebiliriz istersek ki mesela burada şu anda daha fazla bina inşa edemeyiz. Gördüğünüz gibi beş binalı dolu. Ee, bölgeyi geliştirirsek yüz kron karşılığında herhangi bir bina daha inşa edebiliyoruz. Ee, şu anda herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Şurada, e, burada bilgi, mesela burada bir şey, bir şeyimizi geliştirebiliriz mesela burada. Örneğin gemi yapımı, kürk paltolar, madenci verimliliği, nüfus artışı, ilaç, askeri strateji, yağma. Ee, mesela ben pazarlığı geliştirmek istiyorum. Çünkü neden? Gayet cazip bir teklif. Pazar yerindeki fiyatlar yüzde elli azaltıyor. Aynı zamanda ben burada Baldır'ın lütfunu aldım. Ee, diğer lütufları da almak için mesela dokuz bilgi gerekir diyor. Bir bilgi daha alırsam bu ikisinden herhangi birini alabileceğim. Onun dışında bir bakalım başka gösterebileceğim bir şey var mı? Bakın bu burada bekliyor şu anda. Bazılarının yapacak hiçbir şey yok. Anladım. Mesela yağmalaya basarsam mesela ne bilgi mi keşfetsin, şan mı keşfetsin? Bence şan keşfetsin. Yağmaya başla diyelim. Aynı zamanda klanım gördüğünüz gibi mutsuzlaşmaya başladı. Ne diyor? Daha iyi evler istiyoruz. Daha iyi bir köy merkezi istiyoruz. Ama ev geliştirmek için e, nerede? Mesela köy merkezini geliştirmek lazım. Mesela böyle her şey birbirine bağlı. Köy merkezini geliştirirseniz, mesela kış geldi. Evet, bunu anlatayım. Aslında tam doğru zamanı seçmişim anlatmak için. Çünkü kış gelmesi de aslında e, bu oyun için önemli bir mekanik. Gördüğünüz gibi kış geldi ve e, tüketim arttı. Yani bu yüzden kıştan önce odun ve yiyecek toplamanız gerekiyor. Aynı zamanda kışın ziyafet falan düzenlememeniz gerekiyor ki bunlar israf olmasın, e, bir kış boyunca gidebilsin, idare edebilsin klanınızı. Ee, onun dışında bunda herhangi bir değişiklik olmuyor. Şu anda mutsuzlar. Neden? Çünkü daha iyi evler istiyoruz. Daha iyi bir köy merkezi istiyoruz. Ee, mesela bir madenci şeyi inşa edersem, bir maden inşa edersem mesela, ama nereye koyacağım madeni? Madeni koyabileceğim herhangi bir yer yok.
Şu anda o yüzden e, böyle aslında bu arkadaş bizim değil. Bu düşman yani. Bilinmeyen bir klan kont unvanını almış. Ee, mesela yani gösterebileceğim pek bir şey kaldı mı bilmiyorum. Ee, yeni topraklar keşfedebilirsiniz. Mesela atıyorum şuradan bir tane köylüyü seçtim. Ne yapacağız? Bir tane asker olarak atayacağız bunu. Bu gidiyor buraya. Tamam. Evet, bu da şimdi asker oldu. Tüm askerleri bir seçelim. Hepiniz buraya gelin. Nerede diğerleri? Evet, diğerleri de burada. Şu anda dört tane askerim oldu. Zaten başka asker alamıyorum. Ee, şey, mesela Vidar klanıyla iletişime geçtik. Gördüğünüz gibi. Yine onların şanı da bizden fazla. Ee, gösterebileceğim pek bir şey kalmadı. Eğer belki ilgi görürse bu seri, bu oyun belki serisini de çekebilirim. Baştan itibaren böyle baştan sona kadar serisini belki çekebilirim. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hasta olduğum için de sürekli burnumu çektim. Sesim biraz kötü geldi video boyunca, farkındayım. Bunun için de kusura bakmayın. Hepinize iyi günler, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.